Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Yorum yazanlara kalp atıyorum, haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Yeni görevler gelmiş. Ben de şu kırk dakika mega kutuyu artık açmak istiyorum. O yüzden biraz görev yapacağım. Ee, üç tane görev var zaten. iki tanesi iki yüzlük. Bir tane de beş yüzlük var. on altı bin hasar var. O yüzden bir de hem de koltuğu tamamlayabilir miyiz? Ama yenilirsek kötü olur. Ben Dynamike seçiyorum. Hemen bir Dynamike'la maça girelim hızlı bir şekilde. Dın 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 dın. Girer misin? Akşam oldu. Ne yapıyorsun acaba? Hala ben bu Brown'un şeyini anlamadım. Aa, son anda öldürmüşüm. Ortaya yolladım. Vallahi kimse ölmedi. Ah. Abi ben nasıl ölüyorum oraya? on üç on iki. Ya hasar vermem önemli, bir de kazanmam. Çünkü bayağı kupa gidecek, onu bildiğim için. Geldi inan ölürsün. Allah'ım. <laughs> Nasıl ölürsün? Abi yirmi iki bu ne? Pustular hep. Çok sinir oldum. Herkes şey ya. Yemin ediyorum kimse oyunu oynamıyor. Lan. Ki çok sinir oldum var ya. Allah'ım ya. <laughs> Ona bile öldü. Abi şu ultim gelebilir mi artık? Şuna birine sıkabilir miyim? otuz saniye kalmış, yerinde duruyor her şey. Abi kimseye denk gelmedi. Şimdi ben bir daha mı toplayacağım oraları? Şey işte ultiyi bir daha mı yağlayacağım? Abi öldüm ya, yeter. Adamlar ne kadar fazla sıkıyor. otuz bir kesin artacak o hızla. Evet, ne dedim? Adamların hepsi gidiyor. Ha şimdi var ya, herkes bir yan yana dursa, benim bir ulti olsa kurtarırım işi. Aa, kaybettik, çok güzel. Aa bu mu? Ha tamam, iyi, kupa gitmedi, ona şükrediyorum şu an. İyi. Ama harita kötüydü, ben diyeyim. Yani oraya like'a bastım ama yani ben hiç sevmedim haritayı. Yani hiçbir savaşçı uygun değil. Adama tam vururken gitti yani.
Abi, abi bir A F K oldu. Çok güzel. Benim iki yıldızım. Ha, oh tamam döndü. Çok güzel oyun. Ya niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun? Ultiyi doldur. <laughs> Abi on üç öndeler. Çok güzel. Abi çok fena harcanıyorum burada şu an. on üç on iki, on altı on iki. Adamın üzerine yürüyorlar. Yemin ediyorum öleceğim az sonra. Çok güzel öldüm. Ultim dolmuştur inşallah. Dolmamış. Hah doldu sonunda, gel şimdi yanıma. üç dört yıldızlık biri var mı sensin? Çok güzel, çok güzel. Yeniliyoruz. Of, of, çok çok şey yaptım. Stres yaptım. Kardeşim ne biçim bir takım ya. Dynamike almak biraz kötüydü ya. Şuna bak. Adam saydırıyor. Adam saydırıyor abire. Önüne geleni eziyor. Bom. Çok güzel. Abi çok sinir oldum ya. Bunu da sevmedim pek. Bu Dynamike hiç işe yaramıyormuş, onu öğrendik. Ben tik alacağım. Ya da bombalı biri değil de. Hemen şöyle bir kal. Biraz emze yüksel, emzi yükseltelim. Emziyi. Evet, emzimiz dört seviye artık. Kaç vuruyor? Ha şimdi nereden bakacağım ben? Heh, buldum. Saldırı sprey saniye başı beş yüz yetmiş beş hasar. Ben ne yapayım bunu? Saniye başına hasar iki yüz otuz. Yarım saniyeymiş. Bu saniye başına hasar beş saniye süre, beş saniye kalış süresi. Bunun özel hedeflere verilen hasar iki bin üç yüz, menzil çok uzun. E o zaman Rico ile aynı şey diyecek. Evet. Ama biraz tuhaf bir hasarı var. Aa, en çok Barley'inkini merak ettim. Bir oha. sekiz yüz elli hasar yani bayağı iyiymiş yani, haklıymış.
Ama neyse, ben şimdi Emz mi alsam ya?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kararsız kaldım ama hadi Emz alıyorum. Evet, A F K olmam inşallah. Olmadım. Tamam, girdi.
I'm so overpowered about this.
Şu önümü açabilir miyim? iki sıfır öndeler. Ah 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 ah, iki kişi geberttim.
Hashtag no filter.
Abi çok az canım var.
And I
Öl. Bir canından kurtardı. What is this?
not getting a friendship bracelet.
Çocuk beş candan kurtardı.
So overpowered about this. And I
Yemin ediyorum var ya, tam bir hile o kimse, tam bir hile.
gotta get rid of that smell.
Çok güzel ya. Evet, yine yenildik.
I'm so gonna win everything.
Çok güzel. Bu hafta bir şeyler oldu bana. Aha öldü. <laughs> Ya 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 ya. Ama bana değil. Sıkıntı orada. Abi herkes korkak bebek gibi sa... Uy. Uh, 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 on beş canım var. Ah. Aha da otuz bir olduk. Aa, herkes kullandı. Öldü öldü. Ne oldu lan orada?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ama galiba ilk ben öldüm, sonra kalan gazımdan öldürdüm.
Gotta get rid of that smell.
Adam var karşıda şu an, ona korkuyorum. Farkı azalttıkça çıkıyor, azalttıkça çıkıyor ya.
I'm like feeling not getting a friendship bracelet.
Aha. kırk dört, kırk iki.
I'm so overpowered about this.
En azından low iş yapıyor. Çocuk önde. kırk sekize kırk sekiz. Berabere kalsın, gözünü seveyim.
Try some zombie by me.
kırk bir. Allah'ım ya. Delireceğim, delireceğim. Bugün görev tamamlayacağız diye neler oldu ya.
I'm so overpowered about this.
Kafayı yiyeceğim ya. Sadece son bir maça gireyim. Ben video dışında zaten kasacağım. Hatta kutu açtığımı size direkt video olarak yansıtabilirsem ya da başka diğer videoyu bekleyeceğim. Abi direkt gözlerinin önü A F K, A F K, abi A F K değilmiş ya. Adam nerede? Altta ya. Bir saattir Barley'le bir kapışma var aralarında. Abi şimdi Ems, Ems diyorum işte. Tik geldi.
I'm like feeling so attacked.
Oo, altı bin kupa arkadaş geldi. altı bin kupa.
Gel gel.
Try my new perfume.
Abi üç yıldızım var vallahi. üç yıldızı giderse yedi yaparlar ama dört giderse sekiz yaparlar. Hı. Son anda öldürdüm. Çakal ya. Bir anda geldi. Abi arkamdan da adam geliyor. Çok güzel. Her yerden adam sızıyor ya. Aa, oha. Yani bunu da kaybetmek istemiyorum artık. Gel şimdi sen. Abi kaçtı yine geri ya. Aa, gel öldün öldün öldün. Abi gelen gidiyor gel. No, a, şey baga girdi. Baga girdi bir anda. Niye böyle yaptı? Adam var mı? Adam var mı? Varmış. Bak nasıl da gördüm. Oğlum gel gel. beş saniye kalıyor da kesin beştir kesin. Öyle aa yirmi yirmi dokuz yirmi altıya yirmi dokuz on saniye kalmış.
I'm only here for the trophies.
Vallahi birini gebertmemiz lazım. <laughs> Hayır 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 hayır. Yine yenildik. Çok güzel.
I'm so gonna win everything.
Sinirden delireceğim artık. Del- delireceğim artık. Ya ne yaparsam yapayım yine yeniliyoruz.
I'm so overpowered.
Bir oyun daha gireceğim. Kafayı yiyeceğim ya.
About this.
Kafayı yiyeceğim ya.
I'm only here for the trophies.
Ee, pro. Kesin pro. Ha, yine yenileceğiz ha. Ah, ah, ah.
Finally breathe again.
Ya of, yeni haritaları işte bu yüzden sevmiyorum. Hızlıca gidebilir miyim buradan? Lan burada iki adam yok ha, tamam. Şu yeşilden bir spawn olayım bir yere. Abi çok kötü spawn oldum. Çok kötüsü. Abi ne işi var? Abi Pam'ın şeyini buldum lan, geber. Aa. Var ya bu biti var ya, hiç sevmedim ben ha. Şurada aha gördüm seni. Gel gel dibime gel. Öldüm değil mi? Öldüm öleceğim. Aa öldüm. dokuz sıfır nasıl nasıl sıfır ya? Aa oh be dört sonunda.
I will destroy you.
Tamam burada ben de geberdim. Çok güzel. Beni orada harcadı. Kafam var ya bu Brawl Stars'ın şu, şu şeyleri hiç sevmedim. Delireceğim, delireceğim. Şu hasar vereyim de başka bir şey istemeyeyim ya. Gel şimdi sen buraya. Gel gel dibime gel, dibime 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 dibime. Öldü. Son abi ya, öldürüyorum ölüyor, öldürüyorum ölüyor. Nasıl mantık bu?
Abi açılsa geri döneceğim. Açıldı. Ya
Chill pill. Totally not getting a friendship bracelet.
abi ya. Kimin önüne düşeceğim belli değil ki.
They say she's too wrapped up in herself.
Bak on beş saniye kalmış, şuna bak. Oha!
I'm so overpowered about this.
Yemin ediyorum delireceğim ya. Bu video var ya, deli var ya. Kışkırtma videosu gibi bir abi.
Oh, I can finally breathe again.
Sinirden bir şey görmüyorum da artık. Ya tamamladım mı? Yok. Tamamlayana kadar devam. Tamamlayana kadar.
They say she's too wrapped up in herself.
Herhalde bu maç yeterli. Sonra da kutuyu açar videoyu bitiririm. Zaten bayağı uzun sürdü. Bayağı da sinir oldum bu videoda.
Try some zombies by me.
Bayağı sinir oldum ben bu videoda ya. bir sıfır öndeyiz, tamam iyi. Ölen olmasın da. Tabii ben de ölmeyeyim.
I'm like feeling so attacked right now.
Abi iki yıldız var. Ama bize şey sayılmıyor. Aha öldü. Abi kaç, abi kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelme, gelme, gelme. Dibime niye geliyorsun sen? Aha öldü.
Oh, I can finally breathe again.
Bu sefer onlar kötü. Bu sefer kazanacağız. Bu sefer kazanacağız. Abi kötü oldu ama sizin için de kötü oldu bu. Abi öldüm, çok güzel, beş beş ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Ölmesem iyi yani. yedi beş, ah iyi.
Cares.
Lan buraya niye ikide bir ışınlanıyorum ben? Sanki Minecraft'ta T P atıyoruz. Teleport yani. Teleportun kısaltılmış yani. Ya bir fark yok aralarında da niye dediysem o.
Try some zombies by me.
Ay beni kesme. Beni kesme, onu da kesme oğlum. Lazım oluyor bize. Gel gel birimiz abi on ikiye sekiz, tamam iyi.
Hero follow me?
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim artık. Bunu da kazanayım ya. Allah'ım yüz altmış candan nasıl kurtardı ya, yeter ya, öleceğim. Ya bunun ultisi öldürdü onu. on dokuza on iki oğlum. En az yıldız şey savaşlarında en az en az yıldız herhalde bu maçta. Bitti sonunda. Oh, maçın adamı da benim. Tamamladım gözünüzün önünde. Şimdi bir kutu açacağım.
I'm so overpowered about this.
Hiçbir şey çıkmayacağından eminim ama hadi açtım. Ne dedim? Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Yorum yazanlara kalp atıyorum. Haberiniz olsun. Hoşça kalın.